İleri derecede hasar görmüş bir bacakta çok parçalı kemik kırıkları, bir araya getirilemeyecek derecede parçalanmış kemik kırıkları, yumuşak doku defekti ve damar yaralanması varsa o bölgede doğal olarak en kısa süre içerisinde bakteriler bu bölgede ciddi bir enfeksiyona yol açarlar. İlk üç gün içerisinde eğer bu dokular dolaşımı olmayan, enfekte olan olma ihtimali çok yüksek olan bu dokular ortamdan uzaklaştırılmaz ve iyi bir örtü sağlanamazsa kemik uçlarından başlayarak kemiğin bütününe kadar ilerleyen bir iltihap hali söz konusu olacaktır. Özellikle kemik iltihabı kronikleştiğinde kemiğin kaynaması, iyileşmesi süreci de mümkün olmayacaktır. Bu tablo e, lokal, e, yani sadece kemik kırık hattında e, bir iltihap hali gibi olabileceği gibi kemiğin bütününe yol açan bir iltihap şekline dönüşebilir. Dolayısıyla tedavisi oldukça e, ciddi e, sorunlar yaratır. Osteomiyelit tanısı konulduktan sonra bir e, bacakta kemik e, yara, kırıklarına ve yaralanmalarından sonra e, o bölgedeki bütün enfekte ve e, cansız e, yapıların e, ilk aşamada ortamdan tamamen uzaklaştırılması e, ve e, cerrahi temizliğin e, yapılması gerekir. İkinci aşamada e, bunun devamı olarak e, altı sekiz hafta kadar süren yoğun bir antibiyotik tedavisi mutlaka uygulanmalıdır ve bu genellikle de e, orada üreyen bakteriye yönelik bir e, antibiyotik olmalıdır. E, üçüncü aşamada ise e, oluşan e, kemik defekti veya oradaki yumuşak doku defektinin e, o sahanın e, antibiyotikli solüsyonlarla yıkanması işlemidir ki bugün günümüzde bu amaçla e, bilgisayar kontrollü e, özel yara yıkama ve bakım cihazları söz konusudur. E, son olarak da yara e, bakteriden arındırıldıktan sonra veya oradaki defekt e, bu bölgeye e, vücudun başka bir bölgesinden e, tercihen leğen kemiği veya kaval kemiği bölgesinden e, damarlı e, ve beraberinde e, gerektiği hallerde adele ve e, deri örtüsüyle e, bir kompozit dokunun tek seansta aktarılması ile Osteomiyelit segmentindeki e, defekt ya da o kemik bölgesindeki defekt e, onarılmış olur ve iyileşme e, sağlanmış olur. Bazı durumlarda bu bölgelerde kısalıklar söz konusu olabilir. Bacakta kısalıklar söz konusu olabilir rekonstrüksiyon sonrasında bile. Bu gibi durumlarda da aktarılan kemik veya onun üstünde veya altındaki kemik fragmanlarına uzatma işlemi de yapılabilir.